Birlikte ne parçası şuraya atlayacağız. Burada planör çıkıyor ama kesin çıkmayacak benim şansıma. Planör çıkıyor. beş altı kere denedim. Planör çıkıyor. Keskin nişancılar çıkıyor. Taramalılar çıkıyor. İşaret fişeği çıkıyor. Sıhhi işaret fişeği çıkıyor. Her türlü şey çıkıyor. Şu aşağısında da biraz bölgeler var. Evler var. Oradan da güzel güzel silahlar çıkıyor. Keskin nişancılar çıkıyor genelde. Şu üstte atlayacağız. Oradan inşallah şey çıkar. Neyse. Şuraya bakın. Şu e, dağ var ya, dağ ve şura. İneceğimiz yerde aşağısı. Burada e, genelde planör çıkıyor. Planörü uçurmasını bilmiyorsanız almayın. Tavsiye etmem çünkü uçurmayı bilmiyorsanız kaza yapıp ölüyorsunuz. Ki planör çıkmadı. Evet. Planör çıkmadı oley. Çıktı. Planör vallahi da çıktı şu an. Şu bakın kanatları olan şey planör. Vallahi da çatısına da inmişim. Burada değişik değişik silahlar var. Burada inin istiyorsanız alın silahlarınızı. Şu aşağı atlayayım. Burada zaten tek bir silah yokmuş. İn. Bak, Glock. Şu yerdeki silah. Adını hatırlayamadım. İnin alın buraya. Buraya neredeyse hiç kimse de atlamıyor. Bak Kar doksan sekiz. Keskin nişancı. Videonun başında demiştim. S K S. Uzak nişancı. Şunu alayım da ben biri gelirse. Planör. Ver şuradan. Aldım her şeyi. Buraya aldım. Şu üstte bir yere almadım. Burayı aldım. Almamışım. Al. Almışım tamam. Çantayı ver. Molotof'a gerek yok şu an. Bakın. İndiniz. Kanada indiniz. Birazdan bunu gelip alacağım. Ya gerçi alan uzakta. Ne kadar var? üç dakika var. Alıp ineceğim oraya. Ya tekrar dediğim gibi kullanmasını bilmiyorsanız almayın. Çok büyük zarar ediyorsunuz çünkü. Ben mesela kullanmasını az çok bildiğim için alacağım şu an. Niye? Hem şerefsizlik hem de millete kalmasın. Benzini gördüğünüz gibi çok az geliyor. Düşseniz de buradan hasar yemiyorsunuz.
Kullanmayı biliyorum dedim ama o kadar da bilmiyorum. Ters düşme, ters düşme, ters düşme. Ters. Bizi terse verdim, terse verdim. Tamam. Çık, sen kal. Ee, bunu uçurmak için birkaç tane benzin bidon aldım. Düştüm bu arada. Hasar yedim ama bir şey olmaz. Şimdi sen arkamdasın. Tamam. Kimse görmez. Kimse almaz umarım. Benim dışımda. Görürlerse çok pis söverim. Onu oraya çıkartan kadar ben kaç defa denemişim şu an. A K var, birazdan değiştireceğim. Benzin bidonu lazım. Alıyorum. U M P şu anda lazım. Mecburen alıyorum. Kar doksan sekiz gördüğün gibi bir tane daha var. Bizon gerek yok. Gerek yok. Pompalı. Şey şey işte pompalı. Kask falan. Bir şey, zırvalalar bir şey. Bu da inşallah aracın üstüne bomba düşmez ya. Üst kata çıkabiliyor muyum? Buranın yok. Hemen çıkabiliyoruz diye hatırlıyorum. Buraya altıncı yedinci denemem. Ölmeden inşallah birinci olurum. Ver şunu. Ver şunu aga. Değişmiyor mermi. At gitsin. Hiçbir altı yaramaz. Şimdi başladı. Hadi. Gördüğünüz gibi burada botlar var. Botu da bereketli kardeşim. Gelin alın. dört x. Ben bir şey gitsin, bir şey gitsin alacağım oraya. Böyle çok cesur oynuyorum, kesin şeye öleceğim. Burada bir şey yok. Botu bol. Gelin oynayın buraya. Seversiniz. Benzin var zaten. Var şunu. Neden aldım diye birazdan anlayacaksınız. Al şunu. Glow çek. Zaten glow'um var ya, tarayabiliyorum. Lazım olduğunda alırım. Gördüğünüz gibi sniper'ım var. M dört yüz on, e, M on altı A dördüm var. Benzin bidonum var. Planörüm var özellikle. En lazım olacak olan bana bu şu an. Şimdi sizinle birlikte gidip şuraya bir alayım şunu, benzin doldurayım, uçayım. Alan mı geliyor? Koy benzini. Bu arada ara sıra durup benzin alın. Çünkü benzin çok yağ gibi, su gibi içip gidiyor.
Dön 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 dön. Şimdi aga biraz hızlanacak. Biraz hızlanması lazım. Tamam, çakıldık. Yüksel yüksel yüksel. Gördüğünüz gibi uçuyor. Uçurdum. Köprüden pusu yemeniz artık imkansız. Tek şey biraz benzinde sıkıntı var. Yön vermesi biraz sıkıntı. Onun dışında hallederseniz güzel. Uça uça. Mesela uçarak köprüden sizi vuramazlar. Drop'a önce siz gidersiniz. Benzin şey ayrıca mesela benzin bitiyor ya, tak. Bırak bu kendi kendine böyle gidiyor. Şöyle tabancayı da kuşanırsınız. Köprüdekileri vurursunuz. Düşüyor musunuz? Tak geç, gücü arttır. Yükselmeye tıkla. Sağ. Artık uçan bir yarasasın. Bak alana girdim. Şuraya park edeceğim. Alçal. Hasar görmüş olabilir. Zaten yüksekte olduğunuz için kimse zaten sizi fark etmiyor yani. Çık. Hayır, güzel. Tamam. Benzin lazım işte bana. İki üç bir tane bidon buldunuz mu? Sınırsızca uçurursunuz. Geç şöyle. Gel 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 gel. Gerek yok Uzi'ye. Şunun yerine. Bir de elinize Uzi falan alırsınız işte uçakta taraya taraya uçar, uça uça gidersiniz. Nasıl? Beğendiniz mi yani gizli lot yerine? Bence güzel. Ben sevdim. Siz de seversiniz inşallah. Hem şey sıkıntısı yok. Adam sıkıntısı yok. Hem belli baş köprüyü falan da görüyor. Yani kullanırsanız size tam bir işinize yarayacaktır. Bunu bak drop'a attı şimdi. Fişek attılar. Bak, benzin. Lazım mı? Nasıl? Gir şuraya bak. Bizon. Lazım değil. Gerek yok diyorsun, gidiyorsun. Lüküs. Bunu aldıktan sonra belli kriterleriniz oluyor ya. Artık silahlara holo takmaya falan başlıyorsunuz. Lazer olsa lazer takacağım ama lazer yok. Ya bu şey susturucu falan taktınız mı tam sessiz katil oluyorsunuz. Full bir tane silah bulun. Uzi'dir. Uzi tarzı bu arada. Takın anasını satayım, uçun basın gidin milletin tepesine tepesine vurun.
Kimse sizinle göremez. Sıkarlar ama onu söyleyeyim. Sıkarlar. Yanınıza bir arkadaşınızı alırsınız. İki kişilik. Zaten uçağımız. Heh, bak en lazım olan şey çıktı. Benzin. Bu arada niye daha demin lag girdi? Neyse. Heh, Scar çıktı. İyi. Severim. Her şey full şu an Scar'ımın. Tek dürbün eksik değil mi? Evet. Heh, tabanca Uzi de burada. Tam sessiz katilim şu an. Benzin bidonum var. Her şeyim hazır. Alan bende. Oh mis. Yan gel Osman, bir tarla bostan. Buraya girdim mi? Yok, girmişim. Şey. Sıkmayın. Sıkmayın, ne olur sıkmayın ya. Ya tek böyle işte kalabalık yerlere <laughs> indirmeyeceğiniz. Şu an köprüde olduğu için pusu atıyorlar büyük ihtimalle birine. Ya iyi yer. Gidin pusun. Ayol drop'tan kaynaklı. Aklımdakini şu an tahmin edemiyorsunuz büyük ihtimalle ama çok büyük bir şerefsizlik var. Şuraya bir yatayım. Şuraya bir saniye bir yat karakter gel. Şöyle bakın şu şeylere basın. üç tane tam alıyorsunuz. Hem yanımda olacak hem de birazdan uçağa benzin koyup havalanacağım. Ben biraz çatışmaların dinmesini bekleyeceğim. Çünkü çatışmalar bize çok büyük dezavantaj sağlayacaktır. İptal bir saniye. Hocam biraz size saldıracağım ben. Kusura kalmayın. Gördüm seni. Aga ben havalanacağım ya, bunlara hiç bulaşmayayım. Havada belki bulaşabilirim. Şu an bak birkaç milyon tane benzinim olduğu için şuna bir tane koyuyorum mesela. Mesela. Burada bunlar bunu pusu için atmış. Ne? Alanın ortasına mı gideceğim? İşaretimi attım. Gazımı kökledim. Hızlan uçak. Uçak demiş aman planör uçağı. Tek şey bir de bak şöyle ağaçlara dikkat edin, ağaçlar sıkıntı yaratıyor. Azaltın alçalayın. Benzinim var. Benzin sıkıntım hiç olmayacak. Her şeyim hazır şu an.
Bir de ben bunu bakın şu yanda irtifa var. Bunu fulllediniz mi aga kimse size bir şey yapamaz. İşte bunun için ben bundan sonra buraya benim tercihi atlama yerim. Herkesin bir planı vardır. Saygı duyarım. Mesela şu an drop'a gidiyorlar. Ben de mi gitsem lan? Alan. Ee, yok. Gitmiyorum. Şimdi ölürüm ölürüm. Ama geçin bakın buggy var. Uçabiliyor mu? Hayır. Şöyle indim. İn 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 in. Alçal. Güzel arkaya doğru. Gördüğünüz gibi perfect iş. Perfect. Şuraya da girerim aga. Çıkar çıkar millette vururum. Mis. Alın size on numara perfect. Pusuculuk. Ha, geldi mi? Çat. Burada şunları da basayım. Arkamdan ağlarlar yoksa. Tam görünüyor burada şurada. Bir kapı açıyorum bir saniye. Ses patlaması olabilir. Kapıyı açtım. Bir ışığı açtım şu an. Ses biraz değişebilir. Kapıyı kilitledim, bir şey yok. Bu oranın ses yalıtımı biraz daha iyi. Sesim biraz farklı gelebilir. Şöyle uçağın yakınına şöyle pusuculuğumuzu atalım. Uçağı gören gelecektir. Eh, perfect. Fazla mı geliyorlar? Açın. Planları binin kaçın. Bak şurada sür var. Uçak mı geçiyor? Acaba uçağın seviyesi... At. At. Lütfen at. Atmazsan ne adisin. At. At lan. At pusacağım at. Şerefsiz.
Alanda mıyız? Alan hem de tam ortasındayız. Biraz ben şöyle yatayım. Biraz bekleyeyim. O sırada konuşalım. Videolara son günlerde hiç like gelmiyor. Ne şey oluyor. Buna bağlı olarak bazı şeyleri iptal edeceğim. Örnek veriyorum mesela günde iki video mu atıyorum? Bir video düşecek veya gelen like'lara bağlı olarak iptal olacak. Bu videoyu bak çok istemiyorum. beş like gelsin anasını satayım bir şey yapmayacağım. O neydi lan? Tövbe tövbe. Başka uçak mı var ki? Yo. Tek oyunda çıkan planör bende. Ne oluyor lan? Korkmaya başladım. Var mıydı? Sen çıkıyorum. Tekrar bir kapı var. Bir bizim odadan su içtim. Su aldım işte. Bir onu içiyorum bir saniye. Bir saniye telefonu uzaklaştırayım. Ah. Dediğim pusu galiba <laughs> olacak. Hadi çal kamuflajı. Groza ne ya? Neyse dur dur yem yem. Yem de hazır bir saniye. Ha, tam planör. Oh, orada on numara pusu var şu an. Çalılar beni gizliyor. Planör hedef binliklerinde şak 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 şak. Drop'ta silah var. Yiyorsa gelin lan. İnşallah takım gelmez. Bir saniye. Silah pek gözükmüyor, tamam. Bunun kanadına çıkıp pusanlar var. O ta dağda yapıyorlar. Böyle şuradan. Hadi bir saniye. Şuradan planörle tam ortaya geldik. Ben daha ne isteyeyim abi? Şöyle bir saniye. Alan tam ortası. Mansiyon. Mansiyon. Daha drop'a kimse gelmez. Işığı gitti çünkü. Ver gazı aga. Orada beş metredeymişiz. Şuradan bir hemen iltifamı alıp yükseleceğim.
Hatta direkt yoldan şöyle. Yüksel yüksel yüksel. Aha drop. Acaba kanatlarıyla alabilir miyiz? Kendimi patlatabilirim gerçi. Şöyle biraz daha yüksel. Acaba alabilir miyim? M K çıkarsa alacağım. yedi altmış iki kullanıyor. Kar da yedi altmış iki kullanıyor. Bak. Tüm map. Gördüğünüz gibi tüm map'i tek bir uçak sayesinde görebiliyorum. Benim atladığım yer bura. Gelin siz de atlayın. Sizi bir ezeyim. Ne haber lan? Şöyle biraz şurada daire çizeyim. Gelen olur elbet. Yüksel. altmışın altına düşmeyeceğim irtifa olarak. Şu altmışın altı irtifa sıkıntısı çıkıyor. Aha bak. Bir var, bir var. Bana sıkma. Of, fark ettiler bize. Bombam var mı? Bombam var mı? Var. Tamam. Ee, Zesuat'ın bir taktiği vardı. Bu planörü alıp milletin kafasına bomba atıyordu. Lan gaz bitti. Oh, oh, bu arada inmem lazım. Uzaklaşıp ineceğim. Planörün canı bitiyor. Daha demin dedim ya size havadayken sıkabilirler. O bu arkadaş işte. Size sıkan cani. Zaten benzin de bitmek üzere. İndim. Her şeyimi fullledim. Sen de çok iyi vakit geçirdik. Ama görüşürüz. Hala canı var bu arada. Gördüğünüz gibi. Bunu kullanmak da aslında basit. Tek mesela arabada nasıl turboya basıyorsunuz ya. Bunda turbo yok ama hızlanmanız lazım. Ah be. Şimdiden özletti kendini. Dördüncü cephanem doldu değil mi? Evet. Bir gidip kar doksan sekizcilik yapalım. Namlu alev gizliliğim var yani. Pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Kaskım üç, her şeyim üç. Ben hayatımda böyle kendi kon-, e, kötü spreyimi görmedim.
Yat. Bu arada çok kötü oynadım ya. Net bu arada öldük bu el. Kamufle de olamayacağım ki. Oo mermi. Bana değil bu arada o. Şöyle biraz. Bana mı lan o? Kaya pusulabilecek. Şöyle gel. beş kişi kaldı. Bir kilim var. Adam adam adam. Lan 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 karakter kalkma. Korkma. İtildik, itildik. Ya aga Groza ya. Neyse iyi maç yaptık. Size yeni planörü göstermiş oldum. Benim keşfettiğim alanı. Platin iki olduk. Vay. Oo. Benim en sonsuz çekilen videolarımdan biri. Beni bu arada P U B G'me ekleyebilirsiniz. Hepsi küçük. Önder. Pardon öyle değil. O ile Onder Z T R. Şurada adım var zaten. K D M kaç lan benim? Hiç bakmasak da olur ya. <laughs> Bakmasak da olur. Beni ekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, bakın beş like atmamazlık etmeyin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.